Bepanthen Ampul, vitamin ilaçlarından biridir. Tıbbi alanda çok sık kullanılan bu vitamin ilacı ayrıca saç sorunlarında çok sık tercih edilir. Herkesin bildiği Bepanthen kremden çok daha farklı bir şekilde gördüğümüz Bepanthen Ampul, cansız ve dökülen saçlar için harika etki bir sunuyor. Bepanthen Ampul eğer tıbbi alanda kullanılacaksa mutlaka doktor tarafından uygulanır. Eczanelerde reçete ile satılan Bepanthen Ampul her kutusunda 5 adet 2 mililitrelik cam şişelerde satılmaktadır. 1 adet Bepanthen Ampul 500 mg dekspantenol içerir. Etken maddesi dekspantenoldur. Dekspantenol, ciltte epitel oluşmasına, hasarlı bölgede epitel tabakasının yeniden gelişmesine yardımcı olarak çalışır. Dekspantenol topikal ayrıca doku ve organlardaki yaraların onarımını sağlar, kompleks yenilenme ve kendini onarma sürecine yardımcı olur. Bepanthen Ampul nasıl kullanılır? Tıbbi olarak deri altına, kas içine ya da damar uygulanan bu ilaç hastanelerde doktorlar tarafından yapılır. Asla kendiniz bu işlemi yapmamalısınız. Sadece saç maskelerinde ya da kullandığınız şampuana ekleyerek kullanabilirsiniz. Peki Bepanthen saça nasıl uygulanır? Genelde Bepanthen ampul saça sürülür mü ya da direkt saça uygulanır mı sorusu çok sık sorulan soruların başında gelmektedir. Direkt saça sürülmesi yerine saç bakım maskesi ya da şampuana katılarak kullanılması gerekmektedir. Malzemeler: 1,5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 ampul Bepanthen, 1 ampul Evigen. Hazırlanışı ve uygulanışı: Büyün malzemeleri bir cam kase içerisinde karıştırın ve saç diplerine masaj yapacak şekilde yedirin. Ortalama 45 dakika kadar bekledikten sonra ılık su ile durulamanız yeterlidir. Ayda bir defa yapılması yeterlidir. Saçlarınıza maske olarak uygulayabileceğiniz gibi dilerseniz kullandığınız şampuanın içerisine ekleyerek saç sorunlarını ortadan kaldırabilirsiniz. Eğer şampuana katarak kullanmayı düşünüyorsanız 2 ya da 3 tane ampul ekleyerek kullanmanız gerekmektedir.